on dokuz Mart iki bin yirmi dört Salı, Turgay Güler, Akşam Gazetesi. Ekrem-Beylikdüzü-İmamoğlu İnşaat İ B B. O görüntülerde benim ortağım yok. Genel müdürüm de yok. Kimin ortağı yahut müdürü varsa o paraları ona sorsunlar. Paranın adresini en iyi onlar bilir. Suskunluğunu bozan Canan Kaftancıoğlu bu sözlerle İmamoğlu ve şürekasının içinden geçti. Konu malum para kuleleri meselesi. Haksız mı peki Kaftancıoğlu? Vallahi haklı. Günlerdir iki eş genel başkan yani Özel ve İmamoğlu bu konuda topu sürekli eski yönetime atıp kurtulmaya çalıştılar. Neymiş? İl başkanlığı binası alınmış. O gün il başkanı Canan Kaftancıoğlu'ymuş. Genel başkan da Kemal Kılıçdaroğlu'ymuş. Yani konunun İmamoğlu'yla ilgisi yok. İmamoğlu para kuleleri kendisine her sorulduğunda bu türden bir cevap verip sıvışmayı denedi. Hal böyle olunca Kaftancıoğlu'nun da tepesinin tasını attırdı. O da Tuncay Yılmaz Genel Müdürün, Fatih Keleş ortağın. Paranın nereden nasıl geldiğinin hesabını sen ver bakalım demeye getirdi. Kesinlikle haklı. Peki Fatih Keleş ne yaptı? Keleş savcılığa verdiği ifadede paraları bana o dönem C H P Beylikdüzü İlçe Başkanı olan Turan Taşkın Özer verdiği itirafında bulundu. Özer şimdi İmamoğlu kontenjanından milletvekili. Yani dokunulmazlığı var. Ama Keleş'in yok. Bu arada Keleş savcının sorduğu bazı sorulara hatırlamıyorum diye cevap verdi. Hatırlamıyorum. Ne güzel valla. O halde hatırlatalım. Parayı Turan Taşkın Özer'den Tuncay Yılmaz'la birlikte siz aldınız. Avukatın ofisine birlikte taşıdınız. Kaftancıoğlu'nun değil İmamoğlu'nun has adamlarısınız. Hatırladınız mı? Gelelim Turan Taşkın Özer'e. Sayın Özer, o parayı nereden buldunuz? Size kim getirdi, verdi, teslim etti? Hatırlıyor musunuz? Nasıl hatırlayacaksınız canım? Dört buçuk sene geçmiş. Ve son bir not. Bu para pul işleri ve bulaşları niçin hep Ekrem İmamoğlu ile irtibatlı? Yahu parayı getiren Turan Taşkın Özer Beylikdüzü değil de Kadıköy İlçe Başkanı olsaydı bari.